Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir sufle yapacağız. Dilerseniz malzemelerimizle başlayalım. Bitter çikolatamız var. Tereyağımız, şekerimiz, yumurtamız ve unumuz var. Açıklamalar kısmına gramlarını yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. İlk olarak çikolatalarımızı eriteceğiz. Tereyağımızı eriteceğiz. Bermeli usulü olduğu için ocağımıza suyumuzu koyduk ve kaynamasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynadı. Şimdi şu şekilde bir kabımı koyuyorum. Çikolatam birazcık eridikten sonra tereyağını ilave edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi çikolatamız erimeye başladı. Şimdi tereyağımı ilave ediyorum ve karıştırıp eritmeye devam ediyorum. Şimdi çikolatam iyice eridi. Hiçbir şekilde içinde parça kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi soğumaya bırakacağım. O sırada da geri kalan malzemeleri yapacağım. 3 tane yumurtamı kırdım. Bir tutam tuz ekledim. Şekerimi ilave ediyorum. Şöyle çırpıcının bir ucunu taktım. İki ucu olunca birazcık fazla kabarıyor çünkü iyi olmuyor. Şöyle bir derecede çalıştırıyorum ve iyice bunu bu şekilde iyice karıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi şekerimi, bir tutam tuzumu ve yumurtamı iyice karıştırdım. Çok fazla köpürtmedim. Çünkü çok fazla köpürünce çok lezzetli olmuyor. O yüzden bu şekilde yaptım. Çikolatam soğuduktan sonra içine azar azar ilave edeceğim. Evet, çikolatam gördüğünüz gibi soğudu. Şöyle bir kıvamı var. Şimdi karıştırdığım yumurta, şeker ve tuzun içine ilave edeceğim yavaş yavaş. Düşük ayarda çırparken çikolatamı ilave ediyorum. Şimdi unumu ilave ediyorum. Birazcık şu şekilde karıştıracağım. Daha sonrasında çırpacağım normal. Evet, şimdi iyice karıştırdım. Daha sonrasında makineye devreye sokuyorum. Şöyle. Evet, düşük devirde çalıştırdıktan sonra yüksek devirde çırpıyorum 1-2 dakika kadar. Evet, şimdi suflemiz hazır. Sıkma poşetimize dolduracağız. Evet, şimdi sufle kaplarımızı hazırlayacağız. Çok az bir şey yağ koydum. Bunu elimizin sıcaklığıyla eriterek her tarafına yayıyoruz.
Evet, yağladığımız kaplarımıza unumuzu ekliyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Daha sonrasında şöyle her yerine gelecek şekilde yayıyoruz unumuzu. Daha sonra şu şekilde vurarak fazla olan unu buraya döküyoruz. Tekrar vuruyoruz. Çünkü un fazla kalınca lezzetini bozuyor. Daha sonra aynı işlemi diğer kaplarımıza da uyguluyoruz.
200 derece önceden hazırladığım fırınıma suflelerimi koymak için şu şekilde sıkıyorum. Daha sonra hepsini fırına koyacağım.
Suflelerimizi fırına koyduk. Yaklaşık bir 10-13 dakika kadar falan bekleteceğiz.